Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle birlikte haşlanmış yumurtadan puding hazırlayacağız. Böyle bütün sosyal medya keşfetlerini sallayan ve lezzetinden sıkça söz ettiren bu tarifimizin yapılışına dilerseniz geçelim. Fazla da kıymetli vaktinizi almak istemiyorum. Çünkü ben lezzetini çok merak ediyorum ve bir an önce tarifimin yapılışına geçmek istiyorum. Eminim sizler de en az benim kadar lezzetini, kıvamını, dokusunu merak edeceksiniz. O yüzden sizlerin de kıymetli vaktini almak istemiyorum ve buyurun hep birlikte geçelim tarifimizin yapılışına. Evet, şimdi robotumun içine bir çay bardağı sütümü alıyorum. Üzerine iki yemek kaşığı bal ilave ediyorum. Ben diyette olduğum için bal kullanmak istedim tarifimde. Sizler dilerseniz iki yemek kaşığı şeker de ilave edebilirsiniz ya da tadını nasıl seviyorsanız o miktarda şeker ilave edebilirsiniz. Bir yemek kaşığı da, da kakao ilave ediyorum. Ve içine üç tane haşlamış olduğum yumurtamı da ilave ediyorum. Sonra robotumdan pürüzsüz hale gelinceye kadar geçireceğim. Evet, şimdi robotumuzdan geçirelim pürüzsüz hale gelinceye kadar. Evet, hemen bir bakalım pürüzsüz hale gelinceye kadar robotumuzdan geçirmiş miyiz? Evet, tamam, pürüzsüz hale gelinceye kadar robotumuzdan geçirmişiz. Hemen böyle robotumun bıçağını alıyorum. Hemen şöyle kıvamını da göstereyim. Evet, kıvamı bu şekilde oldu. Evet, şimdi böyle üç tane kaseme eşit olacak şekilde ilave edeceğim.
Evet, kaselerimi ilave ettim. Evet, şimdi buzdolabımın altında bir saat dinlendireceğim kıvam alması için pudingimin, bilginize. Evet, tatlımız dinlendi. Dilerseniz iç dokusuna geçelim. İç dokusuna geçmeden önce hemen bunu belirtmek istiyorum. Ben üzerine bir çay kaşığı ceviz ve gül yaprağı ile süsledim. Sizler istediğiniz malzeme ile süsleyebilirsiniz. Bunu da hemen belirtmiş olayım. Evet, hemen böyle bir tanesini alıyorum ve lezzetine bakmak istiyorum. Çünkü gerçekten de ben lezzetini aşırı derecede merak ediyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten de bütün sosyal medyada adından sıkça söz ettiren bir puding tarifi. Evet, hakkınızı helal edin. Yani hemen ilk önce bunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle asla yumurta kokusu yok. Ben de bu kadarını inanın ki beklemiyordum. Biraz da olsa yumurta kokusu olur diye düşünüyordum ama asla ve asla yumurta kokusu yok. Gönül rahatlığıyla yapıp tüketebilirsiniz. Yani sosyal medya keşfetlerinde görüyordum ve asla inanmıyordum yumurta kokusu asla yok diyenlere gerçekten de denemek lazımmış. Ön yargılı olmamak gerekiyormuş arkadaşlar. Bunu da hemen belirtmiş olayım. Kesinlikle beğenmediğim hiçbir tarifimi siz değerli takipçilerimle paylaşmıyorum. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz arkadaşlar. Üstüne bastıra bastıra söylüyorum. Hemen bunu da belirtmek istiyorum. Ben birazcık akışkan olmasını istediğim için pudingimin bir çay bardağı süt kullanmak istedim. Eğer sizler daha da koyu yapmak isterseniz yarım çay bardağından birazcık fazla süt kullanabilirsiniz. Bir çay bardağı kullanmak istemezseniz bunu da hemen belirtmiş olayım. Evet, bugünkü tarifim de buraya kadardı. Umarım beğenirsiniz ve daha güzellerini sizler yaparsınız. Benden tam puan alan bir tatlı tarifi olmuş arkadaşlar. Kesinlikle eminim sizler de çok beğeneceksiniz ve sürekli yapmak isteyeceğiniz şipşak bir tatlı tarifi olacak. Benim gibi diyette olan kişiler kesinlikle bu tarifi kaçırmamalı diyorum ve kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.